Sevgili seyirciler, müzik bir terapi yöntemi olabilir mi? Şimdi şöyle bir arkanıza yaslanın ve bu sorunun cevabını kendiniz verin.
Müzik Türk klasikleri yerde yere batan sarnıcı olunca işte ruhunuzu dinlendiren böyle güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Müzik ve mekanın etkileyici birleşimi stresten, yorgunluktan eser bırakmıyor.
Burada rahatlıyorsunuz herhalde bu müziği dinleyerek.
Kesinlikle müzikle terapi çok doğru bir tanımlama olmuş. Yani böyle bir mekanda, böyle bir müzik, kendi tarihimiz, kendi müziğimiz gerçekten harikulade, muhteşem.
Haftanın stresini böyle atmak bir hayli güzel herhalde.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Türk müziğine ait bu eserler aslında önemli psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde kullanılıyor. Koronun solisti de mesleğinde uzman bir psikiyatrist.
Müzikle terapi hangi hastalıklara iyi geliyor?
Müzikle terapi çocuklarda ve erişkinlerdeki hem bedensel hem psikiyatrik rahatsızlıklarda tedavi başarısını artırmak için kullanılan bir yöntem. Bütün psikiyatrik rahatsızlıklarda kullanılabiliyor ama özellikle otistik çocuklarda, hiperaktif zeka geriliği olan çocuklarda, öğrenme bozukluğu, konuşma güçlüğü olan çocuklarda çok etkili oluyor. Ayrıca depresyon, şizofreni, kaygı bozuklukları, panik, stresle başa çıkma gibi alanlarda da sıklıkla kullanılan bir yöntem.
Müzikle terapinin birinci aşamasında hasta müzik eğitiminden geçiriliyor. Daha sonra kişinin yeteneklerine göre özel aktiviteler tespit ediliyor. Şarkı söylemek istiyorsa şan, enstrümana kabiliyeti varsa enstrüman eğitimi veriliyor. Ve son aşamada ise hastayı rahatlatacak müzikler tespit ediliyor.
Öncelikle objektif veriler ve bununla birlikte müzikal aktiviteler içerisinde bulunmak çok daha önemli. Müzik dinlemek sadece bunun bir bölümünü, çok küçük bir alanını iştigal ediyor. Ama kişiyi rahatlatıyorsa, duygularını, davranışlarını ve düşüncelerini olumlu yöne sevk ediyorsa her türlü müziği insan dinleyebilir. Yani bunun işte bir sınırlandırmasını yapmak doğru olmaz. Fakat müzik terapi eğlenmek için müzik dinlemek manasına gelmiyor. O yüzden bunu çok güzel bir şekilde açılımını yapmak, insanımıza bunu anlatmak gerekiyor.
Elbette müzik fiziksel hastalığı tek başına ortadan kaldırmıyor. Sadece ilaçla tedavinin etkisini güçlendiriyor.
Müzikle terapinin en önemli noktalarından biri de mekan seçimi. Kişinin sevdiği bir müzik eserini kendini rahat hissettiği bir ortamda dinlemesi terapinin etkisini önemli ölçüde artırıyor.